Bu gece yine aklımdasın düşünüyorum. Üzüntü, sitemle doldum bu gece. Adını silmiştim ben hafızamdan. Uzanıp da geri aldım bu gece. Gönül penceremden bakma bir daha. Sevgi ışığını yakma bir daha. Düşünüp kafana takma bir daha. Gemiyi deryaya saldım bu gece. Bugün hava soğuk, her yer buzlanmış. Yollar değil, deli gönlüm tuzlanmış. Duran sevdam yürüyüp de hızlanmış. Arayıp kendimi buldum bu gece. Neden ise sönmez yürek yangını. Bu dünyada kimler bulmuş dengini? Seviyorlar varlıklıyı zengini. Elimde gülünen soldum bu gece. İsmihan'ım, hiçbir şeyde gözüm yok. Gerçek sevenlere asla sözüm yok. Yalan, riya söylemeye lüzum yok. Düşünüp kendime geldim bu gece. Düşünüp kendime geldim bu gece.